Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir CSGO videosuyla birlikteyiz. Bugün botlara karşı savaşacağız ama bot ekleyeceğiz. Bu sefer tek 1 vs 1 yapmayacağız. Şimdi ben ve bir kişi olsun. Karşı takımda da iki kişiye eşitlendi şu an. Bir kişi daha vereceğim onlara. Bir kişi de biz alalım.
Let's give it to them, boys.
3 kişi 3'e 3'e 3 oynayacağız. İnşallah güzel oynarlar. Gördüm. 7. Hop al. Onu birisi aldı. Şuradaki adam. Biz bir dakika.
Let's go.
Biz 3 kişiyiz. Onlar da 3 kişi. Tamam. Eşitlendik. O nasıl ölmedi? Öldü. Hop. Çabuk kır şuraya. Çabuk kır. Al bombayı.
Fire in the hole.
At şuraya. Aldık. İlk elimiz güzel geçti.
Go, go, go.
Bir sonraki video sınırsız video nasıl çekilir yani dahil de. Oo, çok iyi vurdum. Sınırsız depolama alanı yapacağım. Bak bu da güzeldi. <laughs> Bir konuşamadım ya. Sınırsız video nasıl çekilir? Yani gigabyte vermeden, gigabyte'larınız elinizde kalacak. Gigabyte vermeden nasıl video çekilir onu göstereceğim. Şuraya bir bomba sallayacağım. Sen de bir öl. O öldü. Başka neredeler? Bunlar neredeler ya? Bu bizim adam. Son bir kişi kalmış. Ben de şuradan alayım. Bir tane daha M4 vardı. Heh, bunun mermisi daha çok, 90. Of, güzel vurduk. Güm. Tekrar söylüyorum, oyundan ses geldiği için beni duymamış olabilirsiniz. Bir sonraki videomda sınırsız video nasıl çekilir, yani gigabyte vermeden video nasıl çekilir onu göstereceğim. Aldım. Onu aldım. <clears throat> Onu aldılar. Hop ölmeyeyim. İyi. Hop. Aldık.
Let's give it to them, boys.
Attım. Bir daha aldım. Olmuyormuş. Şuradan alırız. Tamam. Geri 90 mermimiz geri geldi. Hop, kim sıkıyor? Aldım. Tom öldü. Ay. Durduk yere sıktı oyun. Ben o kadar sıkmamıştım. Bu da boşuna kaldı burada.
We're on.
Hemen kuşumuzu çektik. Açtım dürbünü. Gelmedi. Hop gelmedi. Yine gelmedi. Sakatım bura bugün biraz. Öl lütfen. Lütfen diyorum. Lütfen. Tamam. Gördüm. O da gitti. Orada adam var. Yokmuş, tamam. Şu bombayı alayım. <clears throat>
Fire in the hole.
Nerede bu adam? Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Go, go, go.
Bir daha göstersene. O kaf. Öyle gösterilmez kafa. Hop. Böyle de gösterilmez. Ama ben göster dedim. Niye bilmiyorum. Açıl. Aldım bombayı. Şurada olabilir. Tom nerede Tom? Bizden iki kişi var. Karşı takımdan bir kişi kalmış. Hemen 5 dakikamız dolmuş. Ne oldu lan? Öldürdüm onu da. Şuraya hemen işaretimizi Sami Ozan.
Let's give it to them, boys.
Ah be, aldılar. O adam ben alacaktım.
Şu bombayı ben alayım. Gördüm seni. O nasıl ölmedi? Nasıl değmedi olan? Tamam. Hop düşüyorduk.
Fire in the hole.
Hop. O M4 ile bizi aldı. Kim kazandı? Kim kazandı? Ya oha, bir adam öldüremedi bizimkiler ya. Öf.
Let's go.
Scout'a devam edeceğim ben. Scout diyorum ya. Scout ya Scout. Ya da kuş. O nasıl değmedi? Bu nasıl değmedi peki? Bu nasıl değmedi? Değdi bu. Vurmayın lan. Oradan pompalı vurulur mu Tom? Vurulur mu? Bomba lazım bize.
Fire in the hole.
Kim öldürdü? Sniper almış. Kim kazandı? Kim kazandı? Bizimkiler bir adamı yine öldüremediler.
Let's go.
Bir veya iki, o sorun değil. Öldüremediler. Bu da son elimiz olsun. Allah, aldım onu ben. Şuradan bir bomba ver bana. Şuraya atayım. Şunu da ver. Bunu da şuraya atayım onu. İki kişiler. Uf. Onda da şey aldı. Hemen çıkalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, sevileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.